Zor olan neymiş gördüm. Çok e, inilmemesi gereken bir yere inmişim. Allah kahretmesin.
I need a weapon.
Oy, canını okudu. Şimdi bunların üzerinde bir bir şey kalıyormuş galiba. Onu ne oluyor? Hayır hayır. O yok artık yani konteynerin üzerinden vuramazsın. O kadar da değil. Yavaş gel. Orada bir şey var. Oraya sıktı. Oraya yat. Araba gitti. Ben yırttım. Aklınızda bulunsun. Yere yattığınız zaman yırtıyorsunuz arkadaşlar. Aç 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 ağzını aç ağzını aç. Aç tam olarak şu an şu an şu an. Aç. Aha. Çok böyle gergin bir hava var. Göster kendini evlat. Geliyor, şuna bak anasını satayım. Ama mermi yiyor lan. Bu ölüyor mu? Ağzına vururum senin ha. Ağzını mermiyle doldururum senin bak. Kıçıyla vuracak galiba. Büyüksün abi. Büyüksün. Bunun üzerine inebiliyor muyum acaba? E ta anasının gözünden geliyor. Hocam o zaman ben... Ha, bak yalnızca canavarlar diyor. Yo geç onu. Zor kamp. Ne var bu kampta? Kampa gidelim bir. Şu kamplara bir bakalım. Bunların hepsini teker teker bakacağız. Herhalde büyük ihtimalle üç beş defa öyle öyle bu işi çözeriz gibime geliyor. Zor kamp. Bu kampı zor olan, zor kılan ne yani şimdi? Ben asıl ben onu merak ediyorum. Şu Godzilla'nın sesinden de kurtulmuş oldum aynı zamanda. Ana Nova'dan fişek attılar. Aha. Zor olan neymiş gördüm. Çok e, inilmemesi gereken bir yere inmişim. Allah kahretmesin.
I need a weapon.
Hayır hayır gelme. Hayır hayır gelme gelme gelme.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Gelme. Gelme sakın gelme. Bakamıyorum arkama.
Ne bakın lan gevşek?
Allah cezanı vermesin. Çok büyük bir hata yapmışım. Yapmamam gereken bir şeydi. Hocam beni affet. Mazur gör. Teknene kaçabilir miyim? Müsaade var mı? Yürü git lan. Hayır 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 hayır. Bana sıkıyorlar. Bana sıkıyorlar lan oğlum. Ben bilmiyordum bilmiyordum. Yürü git lan defol. Pislik.
Ben gideyim bir loot yapayım abi. Bu canavarlarla sonuna... Tamam, kamplarda canavarlar var, anladık. Anlamasam da olabilirmiş yani. Götü zor kurtardık ya. Bileydim gelir miydim? Gelmezdim. Silahsız benim ne işim var? Oğlum Godzilla'nın ışını ta buradan belli oluyor lan. Aa, mevzu var. Sür oğlum. Orada bir şey var. Bir hareket var orada. Oraya hemen gerekli müdahaleyi yapalım. Sana bir bombam var. Bomba sever misin? Hayır, yukarıda da arkadaşı varmış. Ben bunu yalnız sandıydım. Öyle kal. Hiç kıpırdama. Aldın onu. Ben geliyorum. Zamansız bir bomba. Çok zamansız bir bomba. Başka da bomba yok. Şimdi size nasıl bir şey yapabilirim? Onu düşünüyorum. Adamlar kılını kıpırdatmıyor lan. O zaman ben giriyorum. Siz bu kadar mıydınız? Aa, bu ne lan? üç kill diyor, değişmiş. Ya bunun sesleri gelmeye başladı yine bana. Tedirgin oluyorum hocam, anlamıyor musun? Yaklaştı galiba. Sanırsam yaklaştı. Nerede? Belli mi? Yakın. Biçiyor vallahi her yeri. Benim şu sesi birazcık kısmam lazım. Şimdi Godzilla'nın orası kesinlikle doludur abi. Orada mevzu vardır. Etrafında elinde eteğinde dolaşan meraklı insan çoktur onun. Ha, yeni araba. Şu hızlı arabamız. Hız önemli şu anda. Bakayım ne kadar hızlı. Oo. Sesi de şekil. Aman aman. Bak ışın saçıyor. Oralarda bir mevzu var. Kızdırıyorsunuz oğlum Godzilla. Çok da hızlı değil yani. Ba, paraşüt var. Godzilla geliyor bana doğru. Direkt karşısına çıkmayalım. Şimdi oradan beni görse bana buradan ışın atabilir mi bu acaba? Ya da attı diyelim, ben kaçabilir miyim? Hiç sanmıyorum ama.
Ha, onların kapışmasını izleyeceğiz şimdi. Ben arabadan inmeyeyim, ne olur ne olmaz. Öldür onu. Oy. Canını okudu. Şimdi bunların üzerinde bir, bir şey kalıyormuş galiba. Onu ne oluyor? Beni öldürmezsin inşallah. Direkt sana hedef olacağımı zannetmiyorum. Oğlum buraya konteyner gelmiş. Burada konteyner yoktu. Kardeş. Ay oha. Hayır hayır. O yok artık yani konteynerin üzerinden vuramazsın. O kadar da değil. Yavaş gel. Orada bir şey var. Oraya sıktı. Oraya yat. Araba gitti. Ben yırttım. Aklınızda bulunsun. Yere yattığınız zaman yırtıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir daha kuyruk sallamadan, beni de ezmeden ben hemen. Hayır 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 hayır. Aha. Yürü git lan. Seninle mi uğraşacağım bir de? Hah, arkadaşlar sıkıyor. Oğlum. Siz manyak mısınız ya? Adamların arabasına sıkmışım. Bunların arkadaşları var mıydı orada, iki kişi mi? Tamam, iki kişiler. Senin orada arkadaşın var mı kaldıran? Yoksa kaçtın mı? Kaçmışsın. Orada biri daha var. Ha tamam. Sıkıntı yok, bekle. Ne yapıyorsun lan deli? Manyak. Ha ben bir sana takıldım burada, Godzilla'yı kaçırdım. Senin bana bunu yapmaya hakkın var mı? Lan. Hassasiyet ayarlarım, hassasiyet ayarlarım. Hala da ayarlayamadım. Çok kötü, berbat. Abicim bir sakin olalım ama olur mu? Sesin ürkütüyor yani, canımı sıkıyor.
Araba güzel yalnız. Arabayı beğendim arkadaşlar. E bu alan dışına doğru gidiyor ama. Ha, bakın burada ne var. Burada McLaren yeni gelecek olan arabamız var arkadaşlar. Bak kapısını açabiliyoruz galiba. Aç. Çok güzel lan. Bayağı şekil duruyor. Bayağı bayağı şekil duruyor. Godzilla gitti. Aa, araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor. Acaba ölsen mi? Bence ölsen iyi olabilirdi. Hayır, orada canının derdine düşmüş olman lazım. Benle uğraşıyorsun. Al, atamadım bombayı, gördün mü? Kendimi öldürteceğim burada senin yüzünden. İlla güzelim arabayı patlatayım mı? Oha. Oğlum ne oluyor? Bu ne? Bu ne lan, ne oluyor? Bu neydi? Ne olduğunu anlamadım. Yanmaya başladım bir anda. Niye yandım ben? Bunu bilenler bana bir açıklayabilir mi? Oha. Bak yine aynı şey oldu. Bu ne abi? Arabaya sıkınca mı oluyor bu? İlginç. Bayağı bir direndin yalnız, helal olsun da. Ne o işi bir anlayabilmiş değilim ben. Ben o işi bir anlayamadım yani. Çok ilginç. Ben yine geliyorum. Yalnız çok iyi değil mi ya? Bu sefer ben bunun tepesine atlayacağım. Durabiliyor muyum acaba tepesinde? Durabiliyorsam ben bütün bir yerincil onunla gezerim. Birlikte adam öldürürüz. Hop battı. Keşke onunla beraber suya girseydim. Rotasyon nerede başlıyor? Burada başlıyor bu. Gideceğim yanına. Gel kuçu kuçu. Godzilla'cık. Gel babaya gel. Gel gel gel. Ağaçları niye eziyorsun lan? Hayvan. Gireyim mi lan ağzından içeri?
Aç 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 ağzını aç ağzını aç. Aç tam olarak şu an şu an şu an. Aç. Aha. Duruluyor mu lan? Vallahi durulmuyor. Ulan durabiliyorum sandım bir an ya. Tamam. Sıkıntı yok. Seninle görüşeceğiz. Ben şuradan hemen kısa bir loot yapayım geliyorum. Sen benim kill kaynağımsın. Oy abi şuna baksana ya. Bak bakayım. Mesela sen bana ne var orada? Tamam o şey var. Kalekol var. Ne o? Ne onun adı? Kamp var. Ay. Korktum lan. Kuyruğu leve vuruyor zannettim.
Yok amına.
Patlattın hala daha niye vuruyorsun? Ebe hayvan. Uzaktan bir M yirmi dört deniyor. Ay sakın bir de red zone'la uğraşmak istemiyorum. Adam mı o? Adam düştü lan bir mermiye. Ne yani Godzilla öleceğine bana öl. Ne olmuş? Bakın bu. Lan. Dur. Gel buraya. Neyin var senin? Tamam ver onları bana. Sana lazım değil. Açıyoruz buradan. Açılıyor bu. Açıyoruz. Ne verdi bize? Beril verdi. Al abi. Beril hoştur. Güzeldir. Severiz. Burada bir arkadaş vardı az önce düşürdüm. Bir de bunun arkadaşları var şimdi. Tabi Godzilla'nın sesinden hiçbir şey anlaşılmıyor da. Bu adam nereye süründü? Ha burada. Aa M yirmi dört de bundaymış. sekiz x'im de var. Şu an çok güzel oldu. What? Bomba? Evladım sen çıldırdın mı? Abi benim bütün ayarlarım gitmiş ya. Yani bu kadar kolsuz olursan öldürmek zorunda kalırım seni. Oğlum bunda da M yirmi dört var. Ben hemen şuradan şu diğer ayarını da açayım. Ben keskin nişancıyı böyle kullanıyorum. Bir araba bulamadık ki anasını satayım gidelim. Şuraya da bakmak istiyorum aslında ama. Şimdi buralara giriliyor mu? Girebiliyor muyuz? Giremiyoruz. Buralara şimdilik girilmiyor arkadaşlar. Yo giriliyor. Gayet de girmiş yani. Darma duman etmiş. Buraya kim girdiyse lootlamış tabii güzel. Bu açık mı? Bu da açık. Bu burayı patlattıktan sonra girebiliyoruz herhalde. Allah bir yerden bir kilim daha geldi de nereden geldi bilmiyorum.
Buggy gördüm orada. Onu alayım. Ben ilerleyeyim onunla birlikte.
A few moments later.
Tam önüme de drop düşüyor. Şans eseri. Gitmeden bir uğrayayım değil mi? Belki üç set çekeriz. A V M çekeriz. Adam önce kendini bombayla patlattı. Ondan sonra adamı patlattı. Mücahit ne yapıyorsun aslanım? Godzilla da bayağı uzaklaştı ya. Godzilla. Gel evladım. Aa, Godzilla adamı öldürdü. Godzilla'nın da öldürme şeyi güzelmiş. Yedi lan bir ekibi orada resmen. Geliyorum oraya. Belki hayatta kalan vardır. Onları da ben öldürürüm. Aa, hızlı arabamız diyecektim. İçinden geçmişler. Oğlum bu ne lan? Arabaların hepsi patlak ya. Bak bana bir. Bak bakmazsan arkadaşını vururum. Sen bilirsin. Hayır lan, kaçtı. Yani onu yedikten sonra nasıl kaçabiliyorsun onu da anlayabilmiş değilim. Ama bu bombayla bu işi çözebiliriz diye düşünüyorum. Sen de benimle aynı fikirde misin? İçeride. Biraz canımı sıktın, haberin olsun. Sen benim bombacı olduğumu bilmiyor musun? Manyak. Şuradan şunu bir alalım. Ya Godzilla'yı yine kaçırdık. Godzilla. Bekle evladım. Aha orada yine birilerini düşürdü. Ezdi lan. Tam orada birini ezdi. Demek ki orada da birileri var. Hemen oraya müdahale ediyorum arkadaşım. Hemen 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 hızlı bir şekilde. Ben bu Godzilla'yı sevdim. Bana düşman getiriyor. Burada motor var. Aa bunlar ne? Godzilla kristali. Gelen var. Ben bu kristal ne oluyor şimdi? Onu anlayamadım. Mal.
Bu bombalar canımı acıtıyor. Yalnız haberiniz olsun. Dur bakayım. Sen neredesin? Sen de oradasın. üç x'i bana daha yeni getiriyor. Ne kadar aç gözlüyüm. Hala daha loot yapmanın derdindeyim. Alan hala daha var. Bunun da yakıtı azmış. Godzilla'yı hala alan dışı takip eden var mı acaba? Salamadınız, salamadınız şu hayvanı bir. Var mı yanında yönünde birisi kankam? Varsa söyle indireyim. Nereye sıktı lan o? Sanki hedef benmişim gibi hissediyorum. Herkes yaklaşmaya korkuyor. Niye korkuyorsunuz ki? Gayet şirin bir hayvancık yani. Şimdi durduk yere sıkmaz bu buraya bence. Bir şey vardır. Gerçi sıktığı yerden birinin kurtulması da zor ama bilemedim. Yok tamam, alan dışı. Ben alan dışı oynamayı sevmiyorum kardeşim. Ben bu saatten sonra ben kill toplarım. Hadi eyvallah. Aa, can canlı arabamızı da buldum. Hızlı olduğunu söylediler de pek hızlı değil. E, estetiği var yani, yalan yok. İki kişilik. Kaç basıyor mesela bu araba şimdi? Şimdi hız denerken adamları kaybedeceğim, o olacak. Burada hala da on yedi kişi var aynı. Hocam Toki kesin doludur diye düşünüyorum ben. Şu andan itibaren alan dışı kalacağı için varsa bile döküleceklerdir. Var mı? Gelen olmuş. Motor da var. Şöyle bir önünden geçsem baksam. Ses bulursam ona göre mevzu alsam, yoksa dönsem yoluma gitsem. Yok. Burası da boş. Alan da bir hayli daraldı. on beş kişi var hala da. O zaman bu adamlar Pochinki'de ya da militerden çıkmak üzereler. O taraf kalabalık olabilir diye düşünüyorum. Bir tık kastı. Oy. Bir saniye, arabama sıkma. Arabayı yeni aldım daha. Arabama sıkma dedim sana. Oo, aslanlara bak aslanlara. Hep kişi birden oynuyorlar bana. Güzel oynadı. Tebrik ediyorum.
Hızlı giden atın boku seyrek düşermiş.
Evet arkadaşlar, yeni gelen güncellemeyi sizlere kısa ve öz bir şekilde göstermeye çalıştım. Umarım e, siz de benimle video, benimle beraber videoyu izlerken keyif alırsınız. Videoyu beğenirseniz like atıp yorum yapmayı ve en önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli diyerekten aranızdan ayrılıyorum. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.